Herkese iyi günler diliyorum. Daha önce yazmış olduğum birkaç tweette ikinci bir kitap çalışmasından bahsetmiştim. İkinci kitabın yazım sürecini bitirmiş olduk. Ancak tasihleri devam etmektedir. Bu tasihleri yaptığım sırada televizyoncu bir arkadaş bana yazarak sizler gözaltında kaldınız, daha sonra da tutuklandınız, gözaltında yaşadıklarınızı, tutuklandıktan sonra cezaevinde yaşadıklarınızı da video çekmek suretiyle anlatabilir misiniz dedi. Bu teklif de bana makul geldi. Kitabın tahsiliyle beraber aynı zamanda videolar çekmeyi planlıyorum. Bu minvalde de bu videoyu çekiyorum. Seriler halinde sıralı bir şekilde cezaevinde yaşadıklarımı, ondan önce tabii 15 Temmuz süreci, 15 Temmuz günü yaşananlar, sonra gözaltındaki yaşananlar, bunları sıralı bir şekilde seri halinde videolarla anlatmayı planlıyorum. Bu minvalde ilk videoya da başlamış oluyorum. Birinci videonun konusu 17-25'ten sonra TSK'da neler yaşadım, neler gördüm, bunları anlatmak istiyorum. Şimdi 17-25'ten önce TSK'nın bir yapısı vardı. Neydi o yapısı? İçerisinde bulunan subaylar, generaller genelde siyasi düşüncelerini belli etmezler. Konuşurlarken özellikle bundan kaçınırlardı. İnsanları bilirsiniz hangi siyasi görüşe mensuptur ama bunlar konuşulmazdı ulu orta. Ancak şahsi birlikte oturduğun zaman çok yakın olduğun bir insanla bir siyasi konuda muhabbet yapabilirdim. Bunlar ayrı mevzu. 17-25'ten sonra ise bazı generallerin ve bazı subayların bu konuda çok rahatladıklarını, rahat konuşmaya başladıklarına şahit olduk. Ben görev yaptığım Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nde gördüklerimi ve yaşadıklarımı anlatayım. Orada ikinci dairede, özellikle ikinci dairede bulunan hakimler içerisinde Kenan Kenan Albay, Metin Ulukanlıgil Albay ve daha sonra onlara iştirak eden Abdurrahman Beşiroğlu Albay vardı. Bunların farklı faaliyetlerini göreceğiz bu videolarda. Kenan Kenan'a baktığımız zaman normal bir hakim albay, hakim olarak görev yapan bir kişi. Fakat 17-25'ten sonra bu kendini aleni olarak AKP'ye angaje etmeye başladı. AKP'nin aynı zamanda TSK'daki bir adamıymış gibi bir rol çizmeye başladı ve bunu da çok rahat bir şekilde çevresine de yansıtmaya başladı. Bu minvalde kendisine daha sonra Metin Ulukanlıgil Albay dahil oldu. Özellikle askeri hakimlerin atamaları ile ilgili olarak yapılan çalışmalar sırasında saraya arka kapıdan girerek sarayda bir takım toplantılara katıldığını duymaya başladı. Kimin? Kenan Kenan Albay'ın.
Tabii bunlarla ilgili olarak bu faaliyetlerini devam ettirirken aynı anda eşi de hızlı bir yükselişe geçti. Bu kişinin eşi normalde Maliye Bakanı'nda bir kamu avukatıydı. Normal düz bir kamu avukatı. Ancak daha sonra bu kişi bir anda İçişleri Bakanlığı'na normal bir kamu avukatı olarak geçti. Fakat burada fazla bir sürede görev yapmadan kısa bir süre içerisinde İçişleri Bakanlığı'nda daire başkanlığına yükseldi. Tabii bu olaylar bunda da bitmedi. Yine kısa bir anekdot. Ayın birinci dairede, benim bulunduğum dairede pazartesi günü toplu olarak oturuyorduk. Daire başkanı olan Celal Işıklar işte oturduğumuz toplantı sırasında bir anda şunu söyledi. Bakın göreceksiniz, burada görev yapan birisinin eşi çok önemli bir makama atanacak diye. O bir anda ortalık sessizleşti. İçimizden birisi, tam hatırlamıyorum, kendisine şu soruyu sordu. Kimin eşi diye. Bununla ilgili de cevap vermedi. Orayı müphem bıraktı. Ertesi gün ya da iki gün sonra Kenan Kenan Albay'ın eşinin Danıştay üyesi olarak atandığını gördük. Normalde baktığım zaman bu TSK'daki teamüllere uymayan bir şeydi. Zira 17-25'ten sonra artık AKP devlet kademelerine atamalarda açıkça partizanlık yapmaya yapıyordu. Aynı zamanda atananlar muhakkak AKP ile bağlantılı kişilerdi. Ama TSK'da muvazzaf olarak görev yapan bir hakim albayın eşinin o sırada atanması artık Kenan Kenan Albay'ın faaliyetlerinin çok net olarak açık aleni hale geldiğini gösteriyordu. Aynı zamanda bu Kenan Kenan Albay'ın yapmış olduğu faaliyetler sonrasında karşına alma gibi bir durum ortaya çıkmıştı. İşte bu sırada Kenan Kenan Albay faaliyetlerini yürütürken Metin Ulukanlıgil ile birlikte fişleme dediğimiz faaliyetleri de yürütüyordu. Hatta Metin Ulukanlıgil Albay Erzincan'daki bir hakimi arayarak aynen şunu soruyor kendisine. Ya senin Alevi olduğunu söylüyorlar ama biz seni Milli Savunma Bakanlığı Askeri Adalet İşleri Başkanı olarak atamayı planlıyoruz. Sen Alevi misin diyor. Açıkça sorabiliyor. Bunu nereden biliyoruz? Kendisine sorulan bu hakim arkadaş bir yerlerde anlatıyor. Hatta bir ifadede de bunu geçiriyor. Şimdi bu faaliyetler devam ederken işte Metin Ulukanlıgil Kenan Kenan'a da yardım ediyor. Aynı zamanda Kenan Kenan ve Metin Ulukanlıgil bu arada MİT'le de irtibat kurmuşlar ve MİT'te de bir daire başkanıyla o sırada yakın bir şekilde görüşüyorlar. Bu faaliyetler devam ederken o MİT'te görüştükleri daire başkanı olan kişi benimle de irtibatlıydı. Ben kendisini Malatya'dan tanıyordum. Çünkü eski subaydı. Daha sonra MİT'e geçmiş bir kişi. Ancak MİT'te de önemli bir faaliyet yürütmeye başlıyor. Beni de davet etmişti ancak ben kendi davetine karşılık vermedim. Çünkü hakim olarak o tür faaliyetler içerisinde bulunmanın meslekle bağdaşmadığını da bilen bir kişiydim.
Uzak duruyordum bu tür şeylerden. Ama bahsettiğim gibi Metin Ulukanlıgil ve Kenan Kenan bu faaliyetlerini diğer tabirle fişlemelerini devam ettiriyorlardı. Tabii bu fişlemelerin bir hedefi varmış. Biz onu daha sonra öğreneceğiz. Bu faaliyetler devam ederken bu sırada işte başka kişiler başka renkteki, yani Doğu Perinçek grubuna bağlı ve ona da yakın olan kişilerin de faaliyetleri var. Bunlardan bir tanesi işte İsmail Volkan Şahin, kendisiyle Genelkurmay Mahkemesi'nde çalışmıştık. O sırada kendisi savcı, yardımcı savcı durumundaydı. Bunun faaliyetlerini duymaya başlamıştık. Hatta bir ara bir yerde denk geldiğimizde bizlere karşı da tavırlarından onun da bir faaliyet içerisinde olduğunu görmüştük. Çünkü beraber çalıştığımız bir kişiydi ama bizi tanımamazlıktan gelmişti. Daha sonra şunu duyduk. İsmail Volkan Şahin, Doğan Uysal, bunlar denizci hakimler, Karacı hakim Mehmet Yüzbaşıoğlu ve kendilerine bir kişi daha dahil oluyor. Bunlar İzmir'e İzmir askeri casusluk dosyası ile ilgili olarak görüşmeye gidiyorlar. Kimle görüşüyorlar? Okan Batı savcıyla görüşüyorlar. Orada da bir takım faaliyetler yürütüyorlar, ifadeler veriyorlar. Biz daha sonra bunları öğrenmiş olduk. Tabii bu faaliyetlerin de hep bir hedefi varmış. Sonra bunlar ortaya çıkıyor. Bunlar işte bu faaliyetlerini yürütürken aynı zamanda şu beyanları da duymaya başladık. Kenan Kenan oturduğu bir yerde dairesindeyken şunu söylüyor. Diyor ki bakın göreceksiniz buradan bazı üyeler elleri kelepçeli olarak gidecekler. Baktığınız zaman Askeri Yüksek İdare Mahkemesi üyelerinin bir milletvekili gibi dokunulmazlığı var. Ayrı bir kanunu var. AİHM Genel Kurulu bir karar vermeden bu kişilerle ilgili, üyelerle ilgili soruşturma yapılamıyor. Böyle bir durum varken Kenan Kenan Albay açık olarak şunu söyleyebiliyor. Buradan bazı kişiler elleri kelepçeli olarak gidecek diye. Buna hukuken ihtimal vermek mümkün değil. Ancak ne zaman bu mümkün olabilir? Olağanüstü bir hale geçildiği zaman. Onu da orada benden başka kimsenin de bilmesi mümkün değil. Ben niye biliyorum? Çünkü ben olağanüstü halle ilgili olarak doktora tezi yazmış birisiyim ve olağanüstü hallerde neler yapılabilir? Anayasada olağanüstü halin gerektiği konular nelerdir? Anayasada olağanüstü halle ilgili hangi kararlar alınabiliyor? Olağanüstü hal kararnameler nasıl çıkartılıyor? Neler içermesi gerekir? Onlar benim doktora tez konularımdı. Benim dışında da bu mevzuları bilen bir kişinin olması mümkün değil. Kenan Kenan Albay ise bu mevzuları hakimmiş gibi bakın göreceksiniz buradan bazıları elleri kelepçeli olarak giderek esasında ileride yaşanacaklara işaret veriyordu. Şimdi baktığımız zaman Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nde bunlar konuşuluyordu. Ama daha sonra özellikle cezaevindeyken ve çıktıktan sonraki bazı platformlarda bu tür konuşmaların TSK içerisinde bazı yerlerde yapıldıklarını da duymuş olduk. Hatta şununla ilgili olarak net şeyler söyleniyordu. Bakın göreceksiniz, bir darbe girişimi olacak. Başarısız bir darbe girişimi olacak. Ondan sonra da yaşanacaklara şahit olacaksınız gibi beyanlar oluyordu. 15 Temmuz'a giden süreçte ben kabaca bunları görmüştüm. Aynı zamanda mesela beraber çalıştığımız, yakından tanıdığım Mehmet Yüzbaşıoğlu'nun da emekli olmaya karar verdiğini duymuştum. Fakat bir anda bu kişi emeklilik dilekçesini, hatta dilekçe verdiğini de söylüyorlardı, geri aldığını şahit olduk. Aynı yapıda benzer düşüncede olan 6 ya da 7 kişinin de emekli olmayı planlarken bir anda bu planlarından vazgeçip normal faaliyetlerine devam ettiğini duymuştuk. Bu da esasında şaşırtıcı bir şeydi. Ancak daha sonraki gelişmeler bunların şaşırtıcı olmadığını, bir plan üzere devam ettiklerini ortaya koyuyordu. 15 Temmuz'a giden süreçte benim şahit olduğum kabaca olaylar bunlardı. Bunların detaylarını çok ince bir şekilde kitapta anlatıyorum. Video olarak ilk aşamada bunları söylemek istiyorum. İkinci videoda görüşmek üzere diyorum.